Divanı, siz delegeleri ve konukları Emek Partisi adına saygıyla selamlıyorum. İkinci olağanüstü kongrenize başarılar diliyorum. Burada başkanlar genel bir çerçeve sundular. Katılıyorum. Ancak bir de şuna eklemek istiyorum. Yakın zamandaki çıkan sansür yasasını ile bütün bu yolsuzluk, yoksulluk düzenini, bütün bu işçi cinayetlerini, halklara yönelik baskıları, şiddeti, savaşçı politikaları deşifre etmemizin önüne engeller koymaya çalışıyorlar.
Onun üzerine başka bir şey koyabilir miyim?
Sözümüzü söylemenin önüne engeller koymaya çalışıyorlar. Biz biliyoruz ki önümüzdeki dönem seçimleri de içine alan bir mücadele dönemi olacaktır. Ve bu mücadele dönemi seçimler sonrasında da devam etmelidir. Bu düzen yıkılıncaya kadar devam etmelidir. Bunu Emek ve Özgürlük İttifakı'yla başarabileceğimiz gibi bir iddiada değilim. Bunu daha da genişletecek, daha geniş halk ittifakına dönüşebilecek, bir birleşik cephe mücadelesine dönüşebilecek mücadelede her zaman siz dostlarımızla yan yana olacağız. Başarılar, kongrelerinizi tekrar selamlıyorum.